Hepinize merhaba. Bugün yeni bir videoda daha sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda traktörümüze led ışıklandırma kedi gözü farı takacağım. Traktörüm 96 model. Bu traktörde kedi gözü farı yani led ışıklandırma olmadığı için sonradan ilave ediyorum. Bu videoda ise bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi paneli, sigorta panelini açtım ve artı ve eksi kutupları buldum. Bu gördüğünüz LED'i ise arkaya monte edeceğim. Arkadan iki tane kablo çıkardım ve ön panele götürdüm. Mavi kablo artı, sarı kabloyu ise eksi olarak kullandım. Eğer dikkat edin, eğer yanlış bağlarsak LED'imiz yanmayacaktır. Eksi ve artı kutuplara dikkat edelim. Şimdi ise bağlama işine geçelim. Yani LED'lerimizi yuvalarına takalım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dediğim gibi bu işin zor olan kısmı sadece artı ve eksi kutupları bulmak. Bir de kabloları doğru bağlandığımızdan emin olmak, gerisi çocuk oyuncağı gibi bir şey. Şimdi monta etme işlemine geçelim. Ve sonda ne sonuç çıkacak, güzel mi olacak, yani fazla aydınlatmayacak mı görelim. Şimdi ise montaj işlemine geçelim. Evet, gördüğünüz gibi ledlerimizi taktık ve ledleri kabinin iki tane öne bir tane arka olmak üzere 3 tane taktık. Ledlerin kablolarını kabine delmek istemediğim için tepe sinyal lambaları benim yok. O yüzden yanlardan götürdüm kabini delmek istemediğim için kabloları. Evet, gördüğünüz gibi ön paneli topladık ve dışarıya toplam 4 tane kablo çıkardım. Şu anda tuş elimde olmadığı için kabloları dışarı bıraktım. Sarı kablolar ön ledleri yakıyor. Kırmızı kablolar ise arka ledi yakıyor. İki ayrı devre yapmak istedim. Tek devrede birleştirmek istemedim. Ön paneli topladık gördüğünüz gibi. Tuş gelince takacağız tuşları. İki tane ayrı tuş takacağım. Biri arkaya, arka lede. Diğeri ise ön ledlere takacağım. Şimdi ise bir birleştirelim. Ledleri deneyelim. Çalışıyor mu? Siz de görün. Şimdi kabloları birbirine bağlayıp ledleri deneyelim.
Evet, gördüğünüz gibi ledlerimiz çalışıyor. Şu anda öndeki ledlerimiz çalışıyor. Arkada çalışıyor, onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi kabloları tepe sinyal lambalarının olan oradan götürdüm. Kabini delmedim. Evet, arka ledimizi de görüyorsunuz. Gece çalışırken arkayı görmek şart. O yüzden arka ledi de taktım. Arkayı da görüyorsunuz. Bir de bunu bir geceleyin deneyeceğiz. Geceleyin ne kadar aydınlatıyor. Geceleyin yani bir faydası var mı? Benim traktörümün farları sarı yandığı için geceleyin tarlada yetmiyordu. Karanlık olduğu için. O yüzden bu ledleri yapmak istedim. Evet, dediğim gibi geceleyin deneyeceğiz. Geceleyin işe yarıyor mu? Evet, şimdi gece deneyine geçelim. Evet, şu anda görüyorsunuz. Çekiyorum ve kapının önü, traktörün önü karanlık. Şimdi farlarımızı yakacağız. Aydınlık yapacak mı? Evet, farları yaktım. Gördüğünüz gibi büyük bir fark var arasında. Yani aydınlatıyor, iyi aydınlatıyor. Evet, arkaya gelelim. Arkada ramuk olduğu için ramuk ışığı engelliyor. Evet, öne tekrar bakalım. Şeyi söylemeyi unuttum. Farları kontağa bağladım. Kontak yandığı zaman, çalıştığı zaman farlar yanacaktır. Kontak açık olduğu zaman farlar yanıyor. Evet, dediğim gibi farlar iyi aydınlatıyor. Beğendim. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.